Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni Sol Yanım videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Sol Yanım dizisinin dokuzuncu bölüm fotoğraflarını ve set çekimlerinde yapılan paylaşımları sizler için sunacağız. Kamera arkası görüntüleri de sizler için topladık arkadaşlar. Umarım ki izleyip beğeneceksiniz. Bildiğimiz gibi Sol Yanım dizisi yirmi yedi Ocak'ta saat yirmi sıfır sıfırda Star T V'de yayınlanacak. Dizinin ekranlara çıkma vakti değişti. Çarşamba akşamları ekranlara izleyici karşısına çıkacak olan dizinin bakalım reytingleri nasıl olacak. Sizler de diziyi beğeniyorsanız kanalımızı izlemede kalın. Sizler için yeni fotoğraflar, paylaşımlar geldikçe aktaracağız. Şimdilik sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Efendim herkese merhabalar. Biz çarşamba akşamı için çok heyecanlıyız. Çünkü Sol Yanım yeni gününde, yeni bölümüyle yirmi yedi Ocak çarşamba akşamı Star T V'de kaçta? Saat yirmide. <laughs>
Çarşamba akşamı buluşmak üzere.
Hoşçakalın.